Ee, kursumuz hakkında biraz bilgi verir misiniz Sayın Hocam?
Kursumuz filografi kursumuz. on dokuz Haziran'da başlayacak. Kayıtlarımız hala devam ediyor. Filografi kursumuz öncelikle ADEM kapsamında açılacak. Yani ekonomik anlamda destek alabilecek kadınlarımıza, alması gereken kadınlarımıza açıyoruz bu kursu. üç ay devam ettiklerinde e, sosyal yardımlaşmada eğer dosyaları uygunsa maddi olarak destek alacaklar. E, malzemelerini biz karşılayacağız. E, çok güzel bir sanat. Hocamız sanatın inceliklerini anlatsın isterseniz size.
Ee, bay bayan katılım
E, sadece kadınlara yönelik bir kursumuz olacak bu.
kadınlara yönelik bir kursumuz olacak.
Evet.
Hocam siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Filografi sanatımız çok eski bir sanattır. Osmanlı'dan günümüze kadar gelen, bilinen ama çok eski bir sanattır. E, yapımız çok zevklidir. E, çivilerle, kavak, zurlaşmış kavak üzerine çivilerle tel sarma sanatıdır. Çok keyifli, bir o kadar da e, ruhu dinlendiren, insana huzur veren bir sanattır. Tüm kursiyerlerimizi kursumuza bekliyoruz.
Ee, ne zaman başvuru, ne zaman başlıyor?
E, başvurularımız devam ediyor. Ayın on dokuzunda e, İscehisar Kadın Kültür Evi'nde başlayacak.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Kolay gelsin.
İyi günler. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.